Kavuşur böyle seven. Biz bir elmanın iki yarısıyız. O en çok sevdiğim ve ben. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı. Kaç yıl geçti aradan ayrı ayrı. Bitsin artık bu hasret, buluşalım gayrı.
Ne? Delta mı? Ha, bakalım. Bunu düzgün koyalım da benden yani. Bak bu Joker. Bir şey olmaz. Bu da. Ha, bak bu durak oluyor. O zaman kaç? Bakalım.
Kızlar, Firuze abla çıktı mı?
Birazdan çıkacak banyoda.
E ben acıktım.
Ay abi akşam yemeğine kadar sabret yani. Annem bomba yaptı, gelince yiyeceğiz.
Ağzıma birkaç erik atayım bari. İçim bastırsın.
Ya abi erik deme, dişlerim kamaşıyor.
Erik, erik. Oh.
Ya abi bir sus.
Isır böyle ekşi ekşi. Oh.
Ya abi yapma ya.
Tuttum. Erik, erik.
Ay.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Merhaba.
Ne oldu, gene bir şey mi var?
Baba var ya bu abimizi sinir ediyor. Al eriğini çabuk odana git. Dersini çalış. Hele bir şu tatile gidelim. Seni denizde batırmazsam.
Senin mi gücün yetecek?
Görürsün.
Baba, ben odama çıkıyorum. Biraz ders çalışacağım da. Hadi akşama görüşürüz.
Ya of abi ya çok gıcıksın, git odana.
Kızım niye bozuluyorsunuz? Şaka yapıyor abiniz.
Ya baba ikimizi de sinir ediyor ama.
Evet.
Aa, hoş geldiniz Sadık Bey. Şey, sözüm gelecek de biliyorsun sen akşam bu saatte gelip alıyor beni. Geldi galiba. Müsaadenizle çıkabilir miyim?
E tabii müsaade senin.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz Firuze abla.
Görüşürüz Firuze abla.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim ya sen?
İyiyim.
Nereye gidiyoruz?
E, Betüş Hanım'ın kafesine.
Yine mi? Her gün oraya gidiyoruz ya. Peki peki madem orada kendini rahat hissediyorsun yine oraya gidelim. E, yalnız e, bizimkilere beş dakika uğramamız lazım. Ya sözlendiğimizden bu yana hani geliyorum seni alıyorum ya, onlara hiç uğramadığım için e, bana yani surat yapıyor.
Kim?
Hadi gidelim.
Kapıyı açana kadar iki dakika tutar mısınız?
Tutarım tabii. Gel koca halana Mustafa'cığım gel.
Pardon, ben geri alayım. Avni demeyeceksen sen al.
Aa, Suzan.
Çocuğuma Efecan demeyi öğrenene kadar kimse elini süremeyecek.
Ama ver bakayım, ver sen o çocuğu bana, ver diyorum, ver ver. Aa, sen fazla ileri gittin artık, git şu kapıya bak hadi.
Bana öyle ileri geri konuşma Avni.
Konuşurum Suzan, ileri geri konuşurum, tamam mı? Bu evde patron benim, bunu iyice anla, patron benim. Çocuğa istediğimi söylerim. İster Efecan derim, ister Avni derim, ister zıt derim, ister pıt derim. Aa, sen git kapıya bak. Zaten zorla çağırdığın insanları hiç olmazsa karşıla. Hadi yürü yürü. Ha, yetti be. Aa, halacığım, istersen sen Mustafa diyebilirsin.
Dedirtmiyor, görüyorsun işte.
Halacığım etrafına iyice bak. İyice bak etrafına halacığım. Artık ipler benim elimde. Sen de bunu görüyorsun. Aa, öyle değil mi Avni Mustafa Efecan?
Buyursunlar, buyursunlar.
Merhaba.
Merhaba Hanım teyze.
Oh, kimler gelmiş?
Öpeyim, öpeyim halacığım.
Kimler gelmiş?
Canım halam benim.
Ya sizi şöyle alalım. Siz böyle oturun. Gel amcaoğlu sen de geç şöyle. Ya kusura bakmayın, kusura bakmayın. Sizi böyle apar topar getirttik ama bir programınız yoktu değil mi?
Yok canım yok. Betüş Hanım'ın kafesine gidecektik yine.
Yine.
Ben orada çok rahat ediyorum. Tenha bir yer. Yani koca kadınla adam kafeye gelmiş oturuyorlar diye birbirine bakan, fısıldaşan falan yok.
Allah Allah. Aşkın yaşı mı olur canım? Çıkarsınız da gezersiniz de. Laf yani.
Benim küçük çocuklarım var Suzan Hanım. Kulaklarına gider de üzülürler diye çok endişeleniyorum.
Ben Firuze'nin bu tavrına saygı duyuyorum. Tamam, çocuklar beni çok sevdiler. Hele büyük oğlu Barış'la iyi anlaştık. Ee, ama yani annelerin evleneceği bir abi olarak gördüler beni. Yani onları incitecek bir şey yapmamamız lazım. Belki hoşlarına gitmez.
E, düğünü bir an evvel yapıverin de bitsin bu eziyet. Bir beklediğiniz yok. Ne duruyorsunuz?
E, Firuze birbirimizi biraz daha iyi tanıyalım diyor.
Ya öyle diyorum. Ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Aa, git tabii ayol. Yerini biliyorsun. Bir de soruyor. Git. Aa, utandı mı ne?
Evlilik mevzu bahis olunca böyle bir kızarıyor.
İyi terbiye almış. Aile kızı da ondan. Helal süt emmiş o. Huyuna git, kaçırma bu kızı. Ailemizin görüp göreceği en iyi huylu gelin o.
E, e, amcaoğlu evlenince nasıl işi bırakacak mı?
Tabii kesin kes. Ben öyle istiyorum.
Söyledin mi?
Daha değil.
Vallahi ben size söyleyeyim. Betüş'ün çocukları gelin damat olup gitmeden Firuze o evden ayrılmaz.
Tövbe tövbe, ne yapacak çalışıp çok şükür Rıza'nın hali vakti yerinde.
Evet yani. Başka yolu yok. Ben kadınımı çalıştırmam.
Aa, ben Firuze'yi çok iyi tanıyorum Rıza abi. Vallahi trilyonlar verseniz Firuze o evden ayrılmaz. Heh, şuraya yazıyorum.
Oturma da kalkalım istersen. Yani şurada kafede oturup oturacağımız yarım saat. Sonra ben seni evine bırakırım. E, kusura bakmazsınız değil mi?
Aha, bakmayız canım. Bakmayız da.
Güle güle canım.
Sen kaybedersin ona göre.
Kusura bakma kalkamıyorum.
Yürü Firuze, gidiyoruz. Hadi gidelim.
Aa, ne dedim ki ben?
Ne demedin ki?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.